Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 9 Aralık 2023 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, düşündüklerinizi doğrultusunda harekete geçmekte ve istediklerinizi elde etmekte zorlanmayacaksınız. Önemli olanın ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmak her şeyden daha önemli olmaya başlıyor. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız, doğru bildiğiniz yolda ilerlemeye devam etmelisiniz. Son zamanlarda kendini tükenmiş gibi hissediyor olabilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, sevdiğin insanlarla vakit geçirerek kafanı en azından iş hayatındaki sorumluluklarından uzaklaştırman olacaktır. Bu sayede kendine izin verebildiğin kısa aralarında kafanı iyice boşaltabilir, İşe döndüğünde kendinden emin bir şekilde yarım kalan projelere odaklanabilirsin. Öte yandan geçmişte yaptığın hatalarla ilgili kendinde kusur aramaktan vazgeçmelisin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi duygusal olarak fazlasıyla canlı ve heyecanlı hissetmeye başlıyorsunuz. İmkansız gibi görünen bazı şeylerin gerçekleşmesiyle kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değerin de belirleyici olabileceği bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Tercihlerinizin belirleyici olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha beklemede kalmanız gerekebilir. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik bazı sorunlar yaşanabilir. Gelir ve gider arasındaki aksaklıkların son bulmasını arzu ediyorsanız, bakış açınızı biraz olsun değiştirmelisiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Sözel iletişiminizden dilediğiniz gibi yararlanma şansınız da var. Ortaya koyacak olduğunuz yaklaşımların her açıdan belirleyici olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Kendinizi doğru anlamda ifade edebildiğiniz sürece sorun yaşanmayacaktır. Bugün özellikle senden üst baskın kişilerle tartışmaya girmen, canını oldukça sıkabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, sakinleşmek adına o ortamdan uzaklaşarak kafanı toparlaman ve senin için neyin iyi olacağına karar vermen olacaktır. Öte yandan son zamanlarda çevrendeki insanlardan farklı bir elektrik alıyor olabilirsin. Kendi mutluluğun adına çevrendeki insanlara bir şans vermek istemen mümkün. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal sorunları ve olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütmekten kaçınmalısınız. Hata yapmadığınız sürece her şey daha da iyiye gitmeye başlayacak. Kişisel durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki fırsatları değerlendirme konusunda daha kontrollü olmalısınız. Hoşunuza gitmeyecek bazı sorunlarla da karşılaşma ihtimaliniz var. Cesaretinize her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçtesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni ve beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız.
Dengeleri korumaya odaklanın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, tam olarak size uygun enerjilerle karşılaşabilirsiniz. Avantaj sağlayabileceğiniz bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Kendinizi net olarak ifade edebildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntıyla karşılaşmayacaksınız. Kafanızın içinde yer eden bütün sorunları da ortadan kaldırmaya çalışın. Olumsuzluklara takılı kalmamanız gereken bir gündesiniz. Kafanda seni meşgul tutan düşüncelerden uzaklaşman gereken bir gün seni bekliyor. Özellikle çevrende gelişen her olayda bir neden araman, zihnen oldukça yorulmana neden olabilir. Sana tavsiyem, çevrende gelişen ve en azından senin kontrolünde olmayan olayları boş vermeyi öğrenmen olacaktır. Bu sayede hayatındaki daha önemli olaylara odaklanıp geleceğine yatırım yapabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak biraz daha kararlı olmaya çalışın. Görmezden geldiğiniz her ne varsa ileride sorun yaratabilir. Adım adım ilerlemeli ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Birlikteliğinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edin. İş ve kariyer hayatınızda bugün, şans sizden yana dönmüş durumda. Bakış açınızdaki değişimden doğru anlamda yarar sağlayabilecek olmanız da önemli. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Sınırların bilincinde olmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, herkesten gizlediğiniz planlarınızın gerçekleşmesi için harekete geçebilirsiniz. Güç elde etmek amacıyla adımlar atacaksınız. Gerekli olanlara yönelmeyi başardığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Kişisel sorunlarınızın ve sıkıntılarınızın tamamen geride kalabileceği bir süreçtesiniz. Çevrende çıkabilecek tartışmalara karşı mesafeli olman gereken bir gün seni bekliyor. İster senin içinde olduğun konularda olsun, ister senin dışında gelişen olaylarda olsun tartışmalardan uzak durman, en sonunda kazananın sen olmasını sağlayabilir. Bu nedenle gergin ortamlardan kaçınman gerektiğini hatırlatırım. Öte yandan son zamanlarda kendi üstüne çok gittiğinin farkına varman ve geçmişte yaşadığın olayları fazla kurcalaman, kendindeki hangi huylardan vazgeçmen gerektiğine dair bir ipucu olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi ifade ederken veya duygularınızı aktarırken daha cesur davranabilirsiniz. Farklı yaklaşımlar ortaya koymaktan kaçınmayacağınız bir süreçtesiniz. Hata yapmayacağınız bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi ön planda tutmaktan kaçınmayacaksınız. Durumları lehinize çevirmek için ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekmekte. Olumsuzluklara çok fazla takılı kalmadan adım atmaya çalışın. Bugün, maddi koşullara uygun adımlar atmaya yönelmelisiniz. Kendinizi ön planda tutmaktan kaçınmıyorsunuz ancak bunun size zarar verebileceğini de unutmamalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, yaşamsal konuları yönlendirmek adına hedeflerinize kilitleneceksiniz. Aktif olma gücünüz bir hayli yüksek. Koşullara uygun hareket etmenin herhangi bir sorun yaratmayacağını da bilmeniz gerekiyor. Aktif girişimleriniz sayesinde başarıya ulaşacaksınız. Destek toplamakta zorlanmayacaksınız. Kendinizi yalnız hissetmeyeceğiniz bir süreçtesiniz ve bu da güzel gelişmeleri beraberinde getirebilir. Bugün hayatındaki dengeyi oldukça önemsemen gereken bir gün. Özellikle yaptığın yeni yatırımlar nedeniyle sevdiklerine fazla vakit ayıramıyor olabilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, kendine gerçekçi bir plan hazırlaman olacaktır. Bu sayede hem sevdiklerine hem de yatırım yaptığın yeni iş kollarına gerekli vakti ayırabilirsin. Öte yandan ortaklık kurduğun kişilere karşı dikkatli yaklaşmanı öneririm. Aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik bazı sorunlar gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa çözüme kavuşturmaya çalışın. Sorunların son bulmasını arzu ediyorsanız, adımlarınızı da ona göre atmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kişisel sorunlarınızı meslek hayatınızdan uzak tutmaya çalışın. Sizi heyecanlandıracak bazı gelişmeler de gündeme gelebilir. Sınırların bilincinde olmayı başardığınız takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda beklenmedik sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme şansınız var ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel hedeflerinizle ilgili konularda daha esnek davranmaya çalışmalısınız. Gözden kaçırmamanız gereken bazı konular var ve bunlar üzerinde etkinlik gösteremediğiniz sürece her şeyin daha da karmaşık olmasına neden olabilirsiniz. Olumsuzluklara takılı kalmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmak için harekete geçmelisiniz. Bugün yeni arkadaşlıklar edinebileceğin bir gün. Özellikle sosyal yaşamında ortaya çıkardığın kendinden emin tavrın, insanların seni oldukça çekici bulmasına neden oluyor. Sana tavsiyem, kurduğun yeni arkadaşlıkları sürdürmen yönünde olacaktır. Bu sayede ilerleyen süreçlerde sana yeni atılacağın alanlarda yardımcı olacak bir sürü dosta sahip olabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sorunların üstesinden gelmek için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Kontrolü genel olarak elinizde bulundurmaya çalışmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek için ne gerekiyorsa onu yapın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik bazı sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Mesleki olarak sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Doğru yaklaşımların her açıdan önemli olabileceği bir süreçtesiniz. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçınmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Harcamalarınızı dengelemeyi başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, iletişim ve haberleşme konularında kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Her şeyin daha da iyiye gitmesini istiyorsanız ona göre adımlar atmaya devam etmelisiniz. Kişisel sorunlarınızı da mutlaka çözüme kavuşturmanız gerekmekte. Bugün, son zamanlarda ortaya koyduğun yüksek efor nedeniyle dinlenmek isteyebileceğin bir gün. Bu nedenle iş yerinden izin alman ve kafanı dinleyebileceğin bir alanda kendi iç sesine kulak vermen, hem zihnen hem de fiziksel olarak sana oldukça iyi gelecek gibi duruyor. Öte yandan günün sonlarına doğru yolun sevimli bir evcil dostla yolun kesişebilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal çekincelerinizi bir kenara bırakmalı ve gerekli olan adımları atmaya devam etmelisiniz. Koşullara uygun adımlar atabildiğiniz sürece sorun yaşamayacaksınız. Dengeleri zorlamaktan kaçınmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha zamana ihtiyacınız var ancak bunun için beklemede kalmanız da gerekebilir. Koşullara uygunluk göstermeye çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili yeni ve beklenmedik sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Sorunların üstesinden gelmek istiyorsanız, elinize geçen fırsatları da ona göre değerlendirmelisiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda gereğinden fazla iyimser düşünceler içerisine girebilirsiniz. Düşüncelerinizin karşılıksız kalmaması için adım atmaktan kaçınmayacaksınız. Kişisel sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı ortadan kaldırmanın yollarını aramalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmak için harekete geçmelisiniz. Bugün müjdeli haberler alabileceğin bir gün. Bu durum, moral ve motivasyonunu oldukça arttıracağa benziyor. İşlerinden kalan vaktinin çoğunu akrabalarınla ve sevdiklerinle geçirmek isteyebilirsin. Öte yandan böyle bir güzel haberle güne başlaman, sorumluluklarını yerine getirmende de senin için oldukça büyük bir motivasyon kaynağı olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğiniz söz konusu olduğunda özensiz davranışlarınızı bir kenara bırakmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Sakin davranmayı başardığınız sürece mutluluğa ve huzura ulaşmanız da zor olmayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da var. Her şeyin iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Tek yapmanız gereken şey biraz daha beklemek. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. İçinde bulunduğunuz karmaşıklıktan kurtulmanız gereken bir gün. Fırsatları net olarak değerlendirmeye almanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, yaşama bakış açınızda cesaret ve iyimserlik gözlenebilir. Yoğun süreçten geçiyor olmanıza rağmen tüm sorunları ortadan kaldırmayı başaracaksınız. Atacak olduğunuz her adımın belirleyici olabileceği bir süreçtesiniz. Enerjinizdeki yoğunluğu en doğru şekilde kontrol altına almanız gerekiyor. Daha bilinçli olmaya çalışın. Bugün finansal yatırımların adına oldukça güzel bir gün olabilir. İşler tam olarak geçmişte planladığın gibi gerçekleşmese de elde ettiğin kazançlar sorunlarının büyük bir kısmını çözmende sana yardımcı olacaktır. Fakat sana tavsiyem, kazançlarının hepsini harcamadan bir kısmını tekrar yatırıma dönüştürmen yönünde olacaktır. Bu sayede uzun vadede kendini garanti altına alabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, dengeleri zorlayabilecek herhangi bir adım atmaktan kaçınmalısınız. Kararsızlıkların son bulmasını arzu ediyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmayın. Koşullara uygunluk göstermeniz gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik bazı sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir gündesiniz. Her şeyin en iyisini elde etme şansınız var. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekmekte. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde herhangi bir sorun da yaşanmayacak. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, dengeleri gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmalısınız. Kişisel tercihlerinizin ön planda olabileceği bir süreçten geçmektesiniz. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, elinizden gelenin en iyisini yapmaya odaklanmalısınız. Her şeyin istediğiniz gibi olabileceği bir süreçten geçmektesiniz. Hata yapmaktan kaçınmanız gereken bir gün. Bugün gündelik sorunlarını ardında bırakmak isteyebileceğin bir gün. Bu nedenle sana tavsiyem, her şeyi ardında bırakıp tadını çıkarabileceğin bir gün planlaman yönünde olacaktır. Bu sayede sonrasında sorumluluklarına geri döndüğünde yüksek bir motivasyon ve güçlü bir azim sergileyebilirsin. Öte yandan aile bireylerinden onlarla yeterince vakit geçirmediğin için tatlı sitemler duyman mümkün. Onlara da gerekli vakti ayırmanı tavsiye ederim. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, karşı cins üzerindeki etkinliğiniz düşüş gösterebilir. Ne yapmanız gerektiğinize tam olarak karar veremeyeceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, zorunluluklarınızı bir kenara bırakmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Tersliklerin son bulması için ne gerekiyorsa ona odaklanın. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Biraz daha bilinçli olmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, birebir ilişkileriniz konusunda oldukça etkili yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Harekete geçmek için doğru zamanı kollamanız gerekmekte. Bakış açınızdaki değişimden doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Gözünü dört açman gereken bir gün seni bekliyor. Özellikle sevdiğin ve eski dostlarından gelebilecek teklifler, son zamanlarda yana yakıla aradığın fırsatlar olabilir. Bu nedenle karşına çıkacak fırsatları değerlendirmekten çekinmemeni tavsiye ederim. Öte yandan son zamanlarda gelişen aile ilişkilerin sayesinde karşılaşacağın birçok sorunu öncesinden çözüme kavuşturabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Birliktelik içerisinde olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmanın yollarını aramalısınız. İlişkinize odaklanmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekmekte. Mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Sorunların ve sıkıntıların geride kalmasını sağlamanız gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlarla karşılaşma ihtimaliniz var. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha beklemede kalmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, içinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Sınırların bilincinde olmalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Analiz yeteneğinize de fazlasıyla ihtiyaç duyabileceksiniz. Hoşunuza gitmeyen her ne varsa onu da hayatınızdan çıkartmanız gerekmekte. Yalnız kalacağın ve bundan son derece keyif alacağın bir gün seni bekliyor. Bu durum, kendinle bol bol ilgilenmene neden olabilir. Bu nedenle sana tavsiyem gün içerisinde karşılaşabileceğin tüm olumsuzlukları görmezden gelmen olacaktır. Bırak bazı zamanlarda da sorunlarla sen değil, bir başkası haşır neşir olsun. Öte yandan günün sonlarına doğru geçmişten gelen bir dostun seni ziyaret edebilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme noktasında beklenmedik sorunlar gündeme gelebilir. Sorun olarak görmediğiniz her ne varsa bunun ileride başınıza sıkıntı çıkartabileceğini de unutmayın. Biraz olsun detaylara önem vermeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, meslek hayatınızdan yana yaşanabilecek her türlü sorunun üstesinden gelmeye çalışın. Siz hata yapmadığınız sürece olumsuzlukların da yıldırıcı olabileceğini unutmamalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaya çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına alamadığınız sürece her şey daha da karmaşık olabilir. Daha dengeli olmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.